Çocuklar neden aşı olmalıdır? Yani aşının çocuğu koruduğu bulaşıcı hastalıklar nelerdir?
Yani çocuklarımızı aşılamalıyız. Çocukların aşılanması gerektiğini düşünüyoruz. Bunun iki nedeni var aslında bence. İlki tabii hepimizin bildiği gibi çocuklarda kronik hastalıklara sebep olabilecek, ölümlere sebep olabilecek, sakatlıklar bırakabilecek belli hastalıklar var ki tarihte bunun örnekleri çok fazla, çocuk ölümüne neden olmuş mikroplardır bunlar aslında. Bizim rutin yaptığımız bu aşıların müsebbibi, yani hastalığı çok ciddi hastalıklar, kronik hastalıklar, ölümler, sakatlıklar bırakan hastalıklara karşı aşılamış oluyoruz. İkinci nedeni aşılamanın sekonder faydaları da var aslında. Sadece yaptığın aşının o hastalığa karşı korumasından yanında bir de verdiğin antijen vücutta immün sistemi uyarıyor ve bağışıklık sisteminin sürekli çalışmasını sağlıyor. Yani her ay, 2 ayda bir aşı yapıyoruz ya biz çocuklarımıza. Bu aşının primer kazancı o hastalıklara karşı korunması. İkinci kazanç, sekonder kazanç da yani aynı çalışan bir kasın gelişmesi gibi bağışıklık sistemi sürekli uyarıldığı için hiç aşı olmamış bir çocuğa göre aşılanmış bir çocuğun bağışıklık sistemi çok daha kuvvetli oluyor. O yüzden çocuklar mutlaka aşılanmalı. Birinci nedeni ölümleri önlüyor, kalıcı sakatlıkları önlüyor ve ciddi hastalıkları önlüyor. O yüzden de rutin aşılanma bizim aslında pratikte de en büyük yaptığımız iş.
Hı hı.